Evet, biraz elim de ağır.
Gerçek.
Ya böyle atıyor gibi yapmıyor musunuz?
Ya biz
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın Süper Pazar röportajından özel görüntülerle geldim arkadaşlar. Sette çekimler sırasında sorulara cevaplayan oyuncularımızın, başarılı oyuncularımızın dizi setinde gerçek tokat olduğunu söylemesi herkesi çok şaşırttı. Özellikle hayranları bu özel röportajdan, muhteşem karelerden çok etkilenip çok beğendiler ve bu özel kareleri Ortaya Karışık kanalı olarak sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler de hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalım izlemede kalın.